dolaylı olarak siyaset konuşmuş olursun. Yani ne zamandan beri terör siyaset olmuş ki? <laughs> Neyse, mikrofonu bırakıyorum.
Oy oy, selamun aleyküm. Biraz da parça çalalım ya.
Selamun aleyküm. Arkadaşım, e, çaldığım parça çok güzeldi ama e, şu an için e, zamanı değil. Kusura bakma. Blok için özür dilerim. <laughs> Owner'mışın aynı zamanda. <laughs> Onu da yeni gördüm. Mutlu ol, kusura bakma. E, İhbar Müjde konuşacaktı. E, İhbar buradasın. Ha, İhbar Müjde alacaktı. Evet, buyur İhbar kardeşim. E, haber medyanın haber medya linki bir daha atar mısın? E, onu arkadaşlar e, mikrofon bittikten sonra şu adrese bakın arkadaşlar. P K K'ya host edenleri e, buradan nickleriyle birlikte görebilirsiniz. E, tanıyabilirsiniz. E, şu an değil, mikrofon konuşmalarından sonra dinleyin. Pausaya alın, bekletin. E, İhbar buyur kardeşim.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı geceler. Biraz önceki açılan kanaldaydım. Ve bir olay olduğu için çıktım. Daha sonra geriye döndüğümde kanal adı değişmişti. Ve Aksa Türk'ten duydum kanalın banlandığını. Biraz önce Suç Ceza dedi ki bunu yapan ana bayi dedi. Başka bir mevkiye, bence ben de katılıyorum, başka bir yere, yani Amerika'ya bunu mail atmıştır. Camfrog Türkiye ofisinde kimsenin bu saatte ben de olacağını düşünmüyorum. Amerika'ya, evet, Amerika'ya mail atarak Amerika ile irtibatta olan bir ana bayi veya server, ana bayi diyelim, büyük bir ihtimalle ana bayidir herhalde. Onu o insan yapmıştır. Amerika ile irtibatı olan bir insan. Ve bu uğurda birçok insan tanıyorum. Bu uğurda birçok insan tanıyorum. Böyle Türkiye'yi, Türk bayrağını, Türk vatanını, Türk şehidini savunduğu için kodesinin ikini feda eden birçok insan tanıyorum. Ve şu anda buradaki insanlardan birçoğu da, herkes demeyeyim, içimizde herkes bu uğurda baş koymaz. Ve ben bir Türk kanalı Türkiye savunuluyor diye eğer ki banlanıyorsa, eğer ki P K K burada lanetlendiği için bir Türk kanalı banlanıyorsa, O insanlar kendilerine şu soruyu sorsunlar. Daha doğrusu şu soruları sorsunlar. Ben kimim? Ben hangi bayrağın altındayım? Ben hangi vatanın toprağındayım? Bu soruları bir kendine sorsunlar. Benim soyum nereden geliyor? Bunları kendilerine sorsunlar ve ondan sonra eğer ki kendilerini bu sorulardan farklı yerlerde bizim gibi düşünmeyip farklı yerlerde cevaplar alabilen varsa o zaman ben Türk'üm, Türk bayrağının altındayım ve bu uğurda eğer ki bugün burada aleykümselam Hasan abi, eğer ki bu uğurda nikim, kodem vesaire bir şeyin banlanacaksa, yok edilecekse varsın gitsin ki Türk insanı canını koymuş ortaya. Bu uğurda emin olun herkes elinden geleni yapar. Söz konusu vatansa gerisi teferruattır. Bunu bir kere herkes kafasına koysun. Söz konusu vatansa gerisi teferruattır. Mikrofonu ben şimdi diğer arkadaşlarıma veriyorum. Buyurun, mikrofon size.
Tekrardan selamünaleyküm arkadaşlar. Gelen herkesten Allah razı olsun. Şimdi ben e, mikrofonu C nickli server arkadaşımız geldi. Ona bırakmak istiyorum. C sesin var mı sende Hasan? Hasan biraz geç geldi. Herhalde konuyu tam bilmiyordur. Ee, müsait mi değilsin? Okey. Başka kim vardı burada server olan? Server olan. Ee, birisi he, Sakarya Prensi. Sakarya Prensi duyuyor musun beni? Sakarya Prensi duyuyor musun beni? Şimdi konumuz şu. Biraz önce e, P K K'yı lanetlemek için açtığımız kanalda e, Camfrog Türkiye ofisi yine ban atmayı tercih etti. Konumuz bu. Bunları kınamak. Başka bir şey değil. <laughs> Sakarya Prensi sesin var mı sende? Sakarya Prensi de e, bildiğim kadarıyla server değil mi? Sakarya Prensi var. Okey. Can Fidan burada mısın? Can Fidan burada mı? Can Fidan burada mısın? Can Fidan. Aksatürk sen mi istiyorsun? Ha, okey, buyur Aksatürk, mikrofonu sana vereyim.
Evet, selamun aleyküm tekrar. Ee, yaklaşık yetmiş beş kişiden yüz kişiye ulaştık şu an. Konuyu kısaca bir özetleyelim. Ee, Hasan da bilmiyor tam olarak konuyu. Ee, bugün D T P kanalında Haber Medya'nın çekmiş olduğu bir video var. Ee, Sayın Abdullah Öcalan şeklinde hitabetleri olan bir videosu var ellerinde. Ve biz e, yaklaşık bir saat önce bunu kınlayan, kınayan, tenkit eden bir kanal açıldı. Buna benzer Kahrolsun P K K isminde. Ee, bu isimden dolayı muhtemelen kanal banlandı. Kanal ismi banlandı. İkinci bir sefer tekrar bunu açtık ve şimdi tekrar Camfrog ofisine soruyoruz. Konusu suç teşkil eden bir terör örgütünün liderine sayın demek bu o, ceza muhakemeleri usul kanunca suçtur. Ee, ve bunun videosu vardır. Ofise
Evet, cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Haber Medya.
tarafından
Şimdi öncelikle e, Camfrog'da e, ana bayilerin e, P K
bakalım az önceki kanal banlandığı gibi e, o D T P kanalı da banlanacak mı? Hep beraber bunu
bu iki haberimize birden yer vereceğiz.
olacak.
E, dünkü haberimizde Dolunay Nikli e,
Burada nasıl kınıyorsak, adminleri kınıyorsak, e, eğer ki banlarlarsa, gereğini yaparlarsa aynı şekilde buradan e, adminlerimize teşekkür edeceğiz. Ellerine sağlık diyeceğiz. Böyle aşırıya kaçan bir e, küfür olmadı az önceki kanalda. Küfürleşme falan olmadı. E, hatta e, e, hiçbir zaman için tasvip etmediğim, her zaman için de kınadığım en iyi Kürt ölü Kürttür gibisinden bir cümle dahi de geçmedi. E, gayet aynen şu andaki gibi arkadaşlar son derece e, duyarlı bir şekilde devam ediyordu. Sadece ban sebebi muhtemelen kahrolsun P K K ve D T P'ye yönelik açılan bir kanal ismiydi ve o kanalda bir terör örgütü liderine Sayın Abdullah Öcalan denmişti. Bunu eleştiriyorduk. Eleştirimiz gene aynen bu şekilde devam ediyor. Ve zannedersem e, bu Amerika'dan ziyade ban işini suç ceza daha iyi bilir. Ama şahsi kanaatim Amerika'nın da bu saatte e, böyle bir ismin en azından içeriğini bir dahi bilmedikleri bir olaya ban atmalarını pek e, düşünmüyorum.